Şimdi tekerlek, yani bir kere masa hareketlendi. Masayı oraya buraya götürüyorlar.
Hocam sedye mi bu ya şeyde götür?
Yok işte masa, yani yürüyen masa bu, böyle öyle bir masa. Şimdi genel fotoğraf bu. Kafanızı canlandırın. Böyle yumuşatılmış, döve döve yumuşatılmış liderler. Yürüyen bir masa. Ondan sonra artık tek başına birisi it, ittiriyor kalk. Bu stüdyolarda oluyor ya böyle yürüyen masalar. On, onlara benzetiyorum ben biraz. Şimdi Cuma günü hani siz biz söylesek, burada bir sürü program yaptık altılı masayla ilgili ama hiç aklımıza kumar masası demek gelmemişti Hikmet Bey. Ya da noter masası demek gelmemişti. Hakaret etmek hiç aklımıza gelmemişti. Sinsi oyunlar falan böyle bilmem bir şeyler gelmemişti. Çünkü hani hep bize e, çok uyumluyuz. Bir problem yok. İşte ne güzel masanın etrafında yürüyen bir kamera var. O hep böyle liderleri tur atan, kimsenin görünmediği birisi profesyonelce bir görüntü paylaşıyor. Herkes de onlar da gülümseyerek poz veriyorlar. Çıkışta da havalı havalı arabaların içinde siyah akşam karanlığında çakarları yanan ışıkların arkasında hanımlar, beyler falan böyle şık paltolarla falan. Diyorsun ki ya bir havaları var bunların falan. Meğer birbirlerine bizim aylardan beri anlatmaya çalıştığımız tuzağı kuruyorlarmış. Şimdi onu söyledik ya, burası bize tuzak kurmak üzere hazırlanmış dedi. Yani böyle böyle anlattı. Ve ne kadar çaresiz ki Kılıçdaroğlu'nu Cuma günü seçilemeyecek aday ilan etmişken, masa dağılmışken diyelim, etrafındakiler dağılmışken pazartesi yüzde yüz kazanacak aday demeye başladı. Yani hakikaten siyasi tarihte biz dönüşler falan gördük de böyle bu kadarını görmedik. Yani siyasette yirmi dört saat uzundur derken Demirel bunu kastetmedi. Bazı şeyler değişebilir dedi ama bu kadar hızlı dönüş, birkaç tur atmak şey nasıl oldu onu bilmiyoruz. Şimdi araya ne koydu? İlginçtir. Meral Akşener, ee, Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacak aday olduğunu söyledikten sonra masaya cebinde iki isimle geliyor. Onlar da e, hep baştan beri konuştuğumuz ama bizi hep hayır hayır siz komplo teorisi kuruyorsunuz, yok öyle bir şey diye tarafların sürekli yalanladığı iki isim. İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismini meğer aday olarak önermiş. Yani aslında tuzağı herkes birbirine karşılıklı kurmuş. Yani Kılıçdaroğlu ben adayım dedikçe dolaylı doğrudan yöntemlerle Meral Akşener Saraçhane'de bir tiyatro kurmuşken hep bizi yalanladılar. Biz dedik ya bu bir proje, yani İmamoğlu üzerine bir proje yürütüyor. Bir tiyatro var burada Saraçhane'de falan diyoruz. Aa, yok hayır öyle bir şey yok. Biz tamamen bunlar aptallar, gerizekalılar falan C H P'lerde yağdırıyorlardı. Meğer bizim komp- bize komplo teorisi üretiyorlar diyenler hakikaten onları gerçek icra ediyorlarmış. Komplo teorisi dedikleri her şey de gerçekmiş meğer. Yani gözümüzün önünde gerçekleşti. Sonra o kadar hazırlıksız, yani böyle bir taarruza, hani dedim ya besleme testere medyanın ağır tahribatı karşısında o gece inanılmaz ağır küfürler, hakaretler.